Buraya kadar geliyor. Burada anneyi biliyorlar, anne kızacağını. Onların sınırı bura.
Gel anne gel sen gel.
İbrahim sen şunu şuraya. Bak şunu. Şunu alalım.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel. Bu annemiz arkadaşlar. Şimdi size yavruları da göstereceğim. Sen başla yemeğe. Gel kızım gel gel.
Kızı.
Gel kızım. Hadi kızım gel gel. Oradalar mı abi?
Oradalar, içeride yatıyorlar.
Zeki abi ver bana istersen. Kapatmadan ver. Ver. Evet bakın arkadaşlar. Şurada.
3 tane yatıyorlar.
Şurada. Gördünüz mü? Orada yatıyorlar. Üç taneler. Bir tanesi siyah. Evet o bunların annesi. Bunlar daha hala gözleri açmadı. Çok güzel yatıyorlar. Bakın. Evet. Annemiz de burada. Evet.
İbrahim amcasının gitmiş.